Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir de ilişkisi olanlar için video çekmek istedim. Çünkü çok uzun zamandır bu söyleniyor ki çok da haklı bir durum bence. Yani kanalda ya da genel olarak hep böyle genelde ex partnerler veya şu anda iletişim olmayanlara odaklı açılımlar yaptığımız için, kolektif böyle olduğu için hani ilişkisi olanlar, iletişimi olanlar, o anda bir şeyler yaşayanlar oluyor. Onlara çok uygun mesajlar veremiyoruz haliyle ve bu noktada bunu dinlemek isteyen, ilişkisi olup da o anda karşı tarafın düşüncesini, duygusunu merak edenler için de bir video hazırlamak istedim. Aslında uzun zamandır aklımda da bir türlü sıra fırsat gelmedi. Artık hani zamanı bugüneymiş. Umarım sizler için faydalı bir açılım olur. Ben sizi çok fazla bekletmeden hemen açılıma geçeceğim. Yani açılımın başlığı zaten bu şekilde olacak. Dinleyenler de ilişkisi olanlar, ya yeni başlamış olmanız fark etmez arkadaşlar. Hani mevcutta bir iletişim, adı konmamış ama flört. Yani şu anda bir şekilde bir şeyler yaşayan, paylaşan herkes dinleyebilir kendine uygun gören. Bakalım partnerinizin size dair düşünce ve duyguları ne durumda? Düşüncelerle bir başlayalım. Sizi çok fedakar, çok verici buluyor karşı taraf. Ama bu hani dengesiz anlamda bir vericilik değil, yani çok dengeyi kaçırmak gibi değil. Gerçekten de bu karakter yapınızın böyle olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da ilişki içerisinde ona karşı ilginiz, alakanız tam da onun istediği ölçüdedir. Yani yeterli bir ilişkiyi veya bir iletişimi, iletişim de olabilir aranızdaki şey. Götürmek için yeterli ilgi, sevgi, odak, niyet sizde var ya da bunu karşı tarafa yansıtıyorsunuz belki de. Ancak bazı konularda iletişimden veya bir şeyden kaçtığınızı düşünüyor karşı taraf arkadaşlar. Bir değnek beşlimiz de var burada. Bazı konularda fikir ayrılıklarına düşmüş olabilirsiniz. Bu fikir ayrılığı olabilir, istekler çatışmış olabilir. Yani belki karşı taraf sizden bir şey istiyor, siz geciktiriyorsunuz veya siz bir şeyler istiyorsunuz, beklentileriniz var bir takım. İlişkinin devamlılığı için karşı taraf bunu biraz geciktiriyor, kolaya kaçıyor, kurnazlık yapıyor olabilir. Bu çok büyük bir sorun gibi değil, böyle tatlı bir atışma da olabilir aranızdaki şey ya da ilişki, iletişim bir şekilde var ama hani ilişkinin biraz daha rayına girmesi ya da belki iletişim var adı konması. Artık kendi hikayenize göre bunu alın. Bu bir teklif, bir sevgililik, bir ad koymak da olabilir kupası kartı olduğu için. Bu konuda sanki biraz böyle kaçamak yaptığınız ya da karşı tarafın kaçamak yaptığı, biraz böyle kaçtığı bir durum var sanki burada. Biraz daha onu bir irdeleyelim. Evet, bir şey şu an görmezden geliyor arkadaşlar taraflardan bir tanesi.
Şimdi şöyle, dişil enerji sanki eril enerjinin daha kararlı ya da ilişkiye karşı, ona karşı daha net olmasını istiyor. Yani ne istiyor tam olarak? Tamam, belki bir ilişkimiz var ya da belki bir iletişimimiz var. Adı konmuyor şu anda. Bu da olabilir. Hani daha net, daha kararlı bir şeyler görmek ya da belki daha istikrarlı bir partner de karşı tarafta görmek istiyor olabilirsiniz. Ve partnerinize bir takım şanslar, fırsatlar, açık kapılar bırakıyorsunuzdur. Partner bunu görmezlikten geliyor olabilir arkadaşlar. Bunu çok kasıtlı yapmıyor. Bazı konularda evet hilekarlık, yani tatlı kaçamaklar yaptığı gözüküyor art niyetli olmadan. Ama sanki bazılarınızın partnerleri şöyle düşünüyor. Yani hayatın ona şu an sunduğu fırsatları kaçırıyor olabilir. Belki şu an zamanı olmadığını düşünüyor. Belki şu an gerçekten konsantrasyonunu buna veremiyor. İlişkiyi bir üst kademeye veya biraz daha istikrara şu anda bindiremiyor olabilir açıkçası. Ama size dair olumsuz bir düşüncesinin ben şu anda olduğunu düşünmüyorum. Biraz böyle bir şeyleri koparmaktan korktuğu için kaçamak davranıyor da olabilir. Yani siz bir şey söylüyorsunuzdur. Çok pozitif, olumlu bir şey değildir. Bir sorundur belki de çözmeniz gereken, konuşmanız gereken bir şey. Karşı taraf aramızdaki iletişim kopacak diye hiç konuşmuyor, hiç tepki vermiyor olabilir. Bu olaydan kaçıyor olabilir. Aranızdaki bağlantı kopsun istemiyor olabilir. Böyle bir duruş da var çünkü burada. Duygusal olarak ne hissediyor anda size karşı? Bir bakalım. Şimdi sizden çok etkileniyor bu kişi. İmparatoriçe kartı cinsellik de çok baskın olabilir. Cinsel enerji, cinsellik, size karşı ilgisi, alakası şu an çok yoğun olabilir ya da beğenisi. Ama bunu size belli etmek noktasında ikilemler yaşıyor olabilir. Sanki şu an dedim ya arkadaşlar, konsantrasyonu çok ilişkiye ve size sanki veremiyor. Bir takım parasal mevzular olabilir. Hayatında ilgilenmesi gereken bir takım durumlar olabilir. Kılıç üçlüsüyle hayatında başka bir mevzu söz konusu olabilir bu kişinin. Ben buradan kötü bir enerji almıyorum. Hatta şöyle bir enerji alıyorum. Siz bu kişinin hayatında bir başkası olduğundan şüphe ediyor olabilirsiniz zaman zaman. Niye benimle yeteri kadar ilgilenmiyor diye. Başka bir konuşma, başka bir mesajlaşma mı var? Hani başka biriyle de mi iletişim kuruyor diye siz sanki şüphe ediyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf sizinle iletişim kuruyorsa ya da bir ilişki yaşıyorsanız bunu şu anda biraz daha ilerletmek, biraz daha buna yoğunlaşmak, daha çok ilgiyi buraya vermekle alakalı bir durdurmuş süreci. Çünkü ilgilenmem gereken veya meşgul olduğum, beni yoran bu sanki parasal bir mevzu, tılsım ikilisiyle bir takım durumlar var. Belki sorumluluklarım var. Belki gerçekten çalışıyor karşı taraf, yorgun. Yani ilişki gidiyor veya iletişim gidiyor ama siz belki biraz daha fazlasını istiyorsunuz. Bu noktada partner beklentiyi çok karşılamıyor olabilir. Ama ben altında bir art niyet olduğunu tekrar düşünmüyorum yani, öyle söyleyeyim.
Bu aranızdaki durum şu mevzu her neyse çözülecek mi, düzelecek mi diye bir bakalım. Bir fırsat, bir iletişim. Bu konuda bir iletişim kuracaksınız. Yani beklenen iletişim sanki gelecek gibi gözüküyor eril enerjiden. Belki yeniden bir şeyleri ele alacaksınız. Bu konuda bir konuşalım diyecek karşı taraf. Çünkü size karşı cinsel enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Belki de ara sıra bunu siz yanlış yorumluyor olabilirsiniz. Yani iletişimlerimiz var ama iletişimden çok cinsel odaklı diyor olabilirsiniz. Ya da hep buluşma talepleri bu yönde diyor olabilirsiniz. Size karşı bir çekimi yüksek yaşayan bir kişi olabilir bu kişi. Ve sizin bir şeyleri aslında sürekli bitirmenizden endişe ediyor. Bakın size bunu hiç belli etmiyor olabilir. Hatta ters psikoloji bile uyguluyor olabilir. Yani en kolay vazgeçen sanki oymuş gibi gözüküyorsa bu bilin ki aslında siz vazgeçmeden ben vazgeçeyim diye korkusundan kaçıyor da olabilir bazen. Onu söyleyeyim çünkü tekrardan burada bir uğraşısı olduğu gözüküyor. Yani bir şeyleri düzeltmek için aslında ben uğraşacağım diyor. Bazı konularda kaçamak davranışlar sergiliyorsa, bazı konularda çok kolay vazgeçen, kolay giden, kolay bırakan bir tavır sergiliyorsa aslında içten içe bu kişi sizin onu bırakmanızdan ya da sizin onu bitirmenizden de korktuğu ve endişe ettiği gözüküyor. Aranızdaki enerji şu an ne durumda ona bir bakalım enerji kartlarıyla. Aslında denge ve iletişim söz konusu arkadaşlar. Ya da dengeleneceksiniz. Yani bu aranızdaki enerji şu an sistemde dengeye oturma aşamasında olabilirsiniz. Özellikle de dışarıya bu ilişkinin lanse edilmesi, sosyal ortamlara karışmak veya işte partnerinizin hayatında sizin varlığınızın bilinmesi, partnerinizin sizin hayatınız, arkadaş çevrenizce bilinmesi gibi mevzularda bir gelişme, biraz daha dengeye oturma ve size bir iletişim gözüküyor aslında. Bir konuda burada kılıç ası da bir iletişimden zaten bahsetmiştik. Sanki bu aşamalardan geçiyor gibisiniz daha çok ama birbirinize karşı verdiğiniz enerji çok güzel. Yani ruh kapısı kartıyla bence birbirinize iyi geliyorsunuz konuştuğunuzda, görüştüğünüzde iyi bir enerji veriyorsunuz. Ve henüz daha önünüze güzel kapılar, güzel yaşanacak durumlar, günler olduğu gözüküyor. Ve güç meleğiyle zaten siz bu ilişkide sanki biraz baskın geliyorsunuz arkadaşlar. Baskın geliyorsunuz dediğim karşı tarafa bastırıyorsunuz anlamında değil. Yani görselliğinizle, enerjinizle karşı tarafı etkilemeniz aslında karşı tarafın dünyasında siz daha baskın geliyorsunuz. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Karşı taraflarınızda bir güven var ya da karşı taraf size bir güven duyuyor. Yani bu aranızdaki iletişimi, ilişkiyi, bir güvenli alan artık aranızda oluşmuş olabilir. Yani bir şekilde mesela baktığınızda çok istikrarsız bile gidebilir ilişki ama birbirinizden vazgeçemiyor olmanız bir güven yaratmış olabilir. Hani istikrar olmasa bile gene bir şekilde bir şeyler yaşıyor, bir araya geliyor olmanız artık sizde bilinçaltı bir güven yaratmış olabilir karşılıklı olarak. Bir takım konularda burada melekler doğru zamanı bekliyor diyor. Yani eğer gerçekten de beni dinleyen taraf burada bir gelişme, bir takım şeyleri istiyorsa bu ilişkiye, bu kişiye dair bir takım doğru zamanlamalarınızın olduğunu gösteriyor. Ama biraz da kontrol etmeyi bırakın diyor arkadaşlar. Yani çok kasmayın. Çünkü bazen bu isteklerimiz aslında kontrol etme içgüdümüzden kaynaklanabiliyor. Dişi enerjinin gelecek kaygıları, kaybetme korkuları, hani ilişkim nereye gidecek, nereye gidiyor? Bu konularda korku yaşayıp bilinçaltı aslında kontrol altına almak için sürekli ilişkiyi yormak da söz konusu olabilir. Burada birazcık kendinizi serbest, özgür bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Konuşturma destesinden alalım. Beklentilerini karşılayabilir miyim? Gerçekten bilmiyorum. Alın işte bu kadar olur. Yani sanki dişi enerjinin bir beklentisi var. Eril enerji bunu şu an askıya alıyor veya o mevzulara hiç girmiyor. Dişi enerjinin beklentisi kendi çıkarına olduğunu düşünmüyorum. İlişkinin bir adı konsun istiyor ya ilişkide bir istikrar, bir şey çözülsün istiyor. Yani aslında dişi enerji burada sanki biraz gelecek kaygısı da yaşıyor olabilir. Zaten bir kadının en zayıf noktası ilişkinin nereye gittiğidir. Yani gelecekten endişe eder genelde. Ama bunu yaparken iyi niyetliyken kontrol altına almaya çalışma enerjileri yolluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Buna biraz dikkat diyorum. Bana ilham veriyorsun. Gerçekten bir beğeni var karşı taraftan size. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Senin için hazır değildim diyor geçmişte ve senin olmak istiyorum, artık korkmuyorum diyor. Yani belki geçmişte bu kişi sizden hep kaçtı. İlişkiye çok zor dönüştü bu durum ve siz hala geçmiş korkuları taşıyor olabilirsiniz mesela. Karşı taraf çünkü diyor ki senin için hazır değildim geçmişte ama artık senin olmak istiyorum, korkmuyorum. Yani siz mesela bazı davranışlarını eski korkularınızla bağdaştırarak yanlış da yorumluyor olabilirsiniz açıkçası. Yani şu an ilişkisi olanlara bu rehberlikler geldi. Hep dişi enerjiyi konuşur gibi oldum ama şu an akışta böyle geldi arkadaşlar. Planlı yapmıyorum zaten, artık beni takip edenler biliyordur. Eril enerjinin size karşı duyguları da var. Yani onu söylemiş miydim bilmiyorum açık bir şekilde. Kararlılığını korumak ve ilerlemek diyor.
Her şeyin bir nedeni vardır. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın diyor. Bakın her şeyin bir nedeni vardır. Yani geçmişe belki takılı kalmayın da diyor olabilir size. Şimdi önemli olan bilgelik ve tarafsızlık, doğrudan şaşmayın, dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum. Burada iletişimden 3 kez bahsettik bugün. Aranızda bir iletişim gerçekleşecek olabilir. Eğer buna ihtiyaç duyuyorsanız umarım ki gerçekleşir arkadaşlar. Sizler için en hayırlısı olur. Şöyle bir duygusal dünyasını biraz es geçtim gibi hissettim nedense. Biraz daha duygusal kartlar seçmek istiyorum. Yolculuk, yani sizle kalben ya da ruhen zaten bu kişiye bir yolculukta olduğunu hissediyor olabilir. Aranızdaki şeyi çok gerçekçi, çok sahici, çok kalıcı buluyor. Yani sanki ben zaten buradan böyle bir enerji alıyorum. Köklü bir şey var, altyapı var burada. Ya çok geçmişten tanışıklık var ya da hani dediğim gibi çok istikrarlı bir zeminde değilmiş gibi bile gözükseniz aslında bir şekilde birbirinizden kopamayışınız, hani artık birbirinize karşı bir hayatında bir kabullenmişliğiniz de var yani. Burada bir takım köklülükler de söz konusu. Karşı taraf sizinleyken kendini mutlu hissediyor, iyi hissediyor ve size karşı enerjisi çok yoğun. Yani beğeni, enerji, çekim bunlar gerçekten çok yoğun olduğu gözüküyor. Zaten bu kişi mutluluğun peşinde arkadaşlar ve aradığı mutluluğu bence sizde bulmuş. Yani belki bu kişi sizden önce huzursuz, kolay mutlu olamayan bir kişi de olabilirdi. Ve hatta çok flörtöz, çok arayışları olan bir kişi de olabilirdi. Belki partneriniz geçmişte belki böyleydi. Belki bu yüzden biraz korkular da yaşıyor olabilir beni dinleyen taraf. Ama aradığı şeyleri zaten sizde bulmuş gibi gözüküyor ve aranızda güzel köklü bir şeyler var. Eğer çok yeni tanıştıysanız da bu köklenecek anlamına gelir. O yüzden çok endişe etmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü karşı taraf sizinle mutlu dediğim gibi. Bu açılım bize bu bilgileri aktardı arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa arada sırada ilişkisi olanlar için de bu tarz açılımlar yapabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer açılımlarda da sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.